Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Blockman Go oynuyoruz. Arkadaşlar evet, yine ben. Yeni bir video. Kaç gün oldu ya da kaç hafta oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Boş verelim. Arkadaşlar bu videoda şifre var. Şifreyi yorumlara yazanlara hepsine kalp atacağım. İlerleyen bölümlerde ben size diyeceğim, şifreyi söyleyeceğim. Ee, tamam. Çok fazla topladım galiba. Bunu da topladım. Şimdi şöyle alalım. Fazla zaten pek bir fikrim yok. Fazla iyi oynayamıyorum. En fazla oha lan on iki tane altın olmuş. Vay. Arkadaşlar bu videoya iki beğeni gelirse yeni video. Nara. Boş verelim. Bu arada telefon kasma yaşıyor gibi. Zaten birkaç maç oynadım arkadaşlar ben Bedwars'ta. Başka oyunlar da varmış. Onları hiç görmedim. Adam yürüyerek yol yaptı. Onu nasıl yapıyorlar lan? Bizim Minecraft'ta God Bridge oluyor. Ya da bir zil bir boşver. Bu arada ben ben bunu öldüremem. Yani. Adam adamın ismini göremiyorum. Bu arada arkadaşlar beni şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İsmim Greve. Arkadaşlar bu arada bizim kabile oluşturduk, yani kulüp. Ona da gelebilirsiniz. Videonun sonunda göstereyim. Şu an oyundayım. Ad, adım neydi lan? Boş ver. Hep İngilizce koydum. İsmimi de, kulübü de. <sighs> Bir şey diyeceğim. Ben sadece bir şey yapıyorum o kadar. Çok sıkılacaksınız biliyorum. Aslında challenge yapabiliriz belki. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyun oynayayım? Büyük ihtimal noob bir oyuncu olacağım oyunda da. Oha lan. Ekranı çeviremedim. Ben elmas, elmas değil mi o? Aynen. Elmas toplayalım. Elmas galiba mağazayı yükseltiyoruz. Ben bir şey diyeceğim ya, buradan düşerim ha. Ben o kadar bir noobum. Yani her türlü aa düşme. Ben nasıl gideceğim? Buradan ben zıplayamam diye düşünüyorum. Hui. Uf. Ucundan tuttum mu? He maviymiş. Ben de sarı geldi zannettim ya. Arkadaşlar bu oyunda o kadar noobum ki. Gözüm bile görmüyor.
Biz bir mağaza yükseltelim. Hangisi mağaza? Eşya mağazası mı? Galiba değil. Aynen değil. Hmm, mağaza yükselt. Hmm, ben okumadan direkt ben şey mi yapsam diyorum. Üç taneyle ne yaparım lan? En fazla bu olur. Çeşme. Hem de bunu alırım. Tamam güzel. Tamam. İyi. Bu ne oluyor? Mini yani. Yani Arkadaşlar bu arada Blockman Go'yu çalıştığınız ya da hangi oyunumu oyunu e, konuşma bilmiyorum evet. Ben ne zaman konuşmayı öğreneceğim? Hangi yıl? Aa bu salak şey. A F K. Öldü ya. Yarım saat öldüremem. Koş da on demir kılıcı varmış. Bu arada adam A F K değil. Noob biraz. Benim gibi. Evet. Benim gibi kesinlikle noob değil aslında. Daha demin beni öldüren adam. Oğlum ben keşke or bizim şey base'den alsaydım. Arkasından geliyor ve ölü ölecek. Oo, abi çok fena oynuyor la bu bunlar. Ben öyle oynayamıyorum. Bir sürü şey kendi hesabım altınları var ama çok kasıyor bir de bu. Onu nasıl yaptın lan? Direktmen kesti ya lan. Elmas makas var herhalde. Bir dakika sen şey yap. Aslında ben şey de alabilirim. Bunun yataklarım yok ya. Allah belanızı versin sizin ya. Yatakları yokmuş. Ben de diyorum bunlar niye böyle oluyor la? Adamlar yatakları yokmuş. Ben de kırmaya <laughs> çalışıyorum. Yukarıya hiç bakmıyorum ki. Bunu nasıl yapılır lan? Şeyin üstüne. Boş ver abi. Onu şey. Çok şey dedim ama boş ver. <laughs> Arkadaşlar bu arada Instagram ismini de benim Yiğit A Y D'de sıfır yirmi dört galiba. Abi şu dilimin falan yargıda atıyor. Vallahi yargıda atıyor ya. Siz de olsanız keşke de. Siz de oynasak keşke. <laughs> Siz daha prosunuz. Ama aranın, aranızda bilmeyenler vardır yani. Belki oyunun linkini de açıklamaya koyarım. Üşenmezsem. Adam yürüsene be ya.
Biz bunları öldürebilir miyiz acaba, onu merak ettim. Adam da elmas şey var lan. Hayırdır oğlum? Aa, öl ölmüyor la bu. Kaç milyon canın var senin ya? Adam ölmüyor. Ölümsüz tek açmış. Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl tek açabileceğimi. Oradan konuşuruz. Evet, tamam. Bir de linkini atıyorlarmış. <laughs> Aa, görünmez. Şerefsize bak bak bak. Burayı şey yapmış. Oğlum hangi hıyar lan? Ah. Ya ben biliyordum işte ya. Bu nerede gözükmüyor lan bu? Evet arkadaşlar öldü. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ya bu ne ya? Arkadaşlar şeyimi de göstereyim. Arkadaşlar şifre Dream. Ne alaka bilmiyorum ama. Blockman olsun. Blockman. Blockman. Evet. Ben size bir de kulübümü göstermek istiyorum. Oğlum çok iyi oynadı lan. Arkadaşlar şöyle göstereyim şuradan aynı. Dertleyen Türk bayrağı falan koyduk. Normalde eskiden dışarıda doğru yapacaktım. Bazı nedenler sonucunda yapılamamaktadır. Bu arada Pro Türk ve Merve Aydın'ı benim kuzenim. Evet arkadaşlar, bir oyunda çökertmeyi başardık. Evet şu an yükleniyor. Lan internet mi gitti? Yo. Bu arada normal bir şey gelmiş. Lan. Arkadaşlar buraya. Allah Allah. Her neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.